Seccademiz Yasemin Hanım, koleksiyoner Yasemin Hanım'dan e, aldık. E, orijinali kendisine aitti ve iki yüz yıllık olduğunu ifade ettiler. Ve biz bu seccadeyi e, kırk bir kalıptan oluşan e, bir e, kalıp hazırlığı içerisinde e, yeniden birebir aslına sadık kalarak ürettik. Seccadenin içerisinde manevi e, mesajlarla yüklü bir e, kompozisyon olduğunu da fark ettik. Seccademizin üzerinde nar meyvesi, selvi ağacı var ve bir de Hazreti Musa'nın asasını görüyoruz. Bunların e, verdiği mesajlara gelecek olursak, selvi ağacı insan ömrünü temsil ediyor. İnsan ömrünün sınırlı olduğunu, aynı zamanda e, insan ömrünün e, öbür dünyaya taşıdığı, buradan öbür dünyaya götürdüğü e, ve yaptığı ibadetleri temsil eden Hazreti Musa'nın asasıyla bağdaştırıyor. Ve aynı zamanda nar meyvesiyle de bolluk, bereket ve cenneti hatırlatıyor seccademizin üzerindeki sembollerimiz. Toplamına baktığımızda aslında e, ustanın verdiği mesaj şu: İnsan ömrü sınırlı ve bu dünyada yaptığın ibadetler kadar sonsuzluğa ulaşırsın ve sonsuz olursun mesajını veriyor. Ee, burada da tabii biz o dönemin ustalarının hayata bakışa olan e, bakıştaki derinliğini ve bu derinliğin sanata yansıtma e, becerisini görüyoruz. iki yüz yıl önceki yapılan e, tahta baskı e, tekniğine birebir aslına sadık kalarak üretildi. Elde oyuldu kalıplarımızın her biri ve desenler de birebir ölçüde üretildi. Hiçbir değişiklik yapılmadan bugün o orijinal haliyle biz bunları e, seccadelerimizi e, ürettik ve şu anda da satışta. Aynı zamanda e, bizim bohça mağazamız var Galata Port'ta, Beyoğlu'nda, e, Olgunlaşma Enstitülerinin. Oralarda da satışa sunulmakta.
Seccademiz e, o yapım aşaması on beş günü bulmakta. Ee, özelliği ise bu seccade için kırk bir ayrı kalıp kullanılmakta. Kesinlikle fırça değil, her bir kalıbı, her bir rengi e, için ayrı ayrı kalıplar üretilmekte kurumumuzda. Yani bu kara kalemi, bunun için bile tekrar da bir kalıp oyup her bir renk için ayrı ayrı kalıplarla seccademizi tamamlamaktayız.